Langquaid. Şu an sadece evlerin hizasından bir dışarıya çıktık. Buranın en sevdiğim şeyi doğayla iç içe olması. Sürekli yağış aldığı için de gördüğünüz gibi sanki ilkbahar ve çiçekler yeni açmış gibi bir otlak var. Biraz ileri gittiğimiz zaman hemen şu arkadaki evde atlar yetiştiriliyor. Elektrikli teller. Bazen atları buraya çıkartıyorlar. Biraz ileride orman var.
Anne çok güzel.
Burada yürürken karşımıza geyik bile çıkmıştı. Gülsu gecikme. Biraz çabuk ol anneciğim.
Ne yapayım, işim vardı.
Tamam, bekliyorum. Bana çiçek mi topluyorsun? Evet, Türkiye'de bunlardan var ama biraz daha farklı açıyorlar. Çok güzel kır çiçekleri.
Kır çiçekleri mi? Ah.
Evet, bunlar kır çiçeği anneciğim. Teşekkür ederim.
Şey yap.
Burada kumlu bir toprak var. Yağmur yağdığı zaman su birikintisi olmasın diye küçük küçük havuzlar açılmış zamanında. Ve onların arasında da bağlantılar var.
Anne. Anne. Anne.
Efendim,
Mavi bir tane şey var. Bak.
Yusufçuklar çok güzel, mavi mavi. Bu bölgede ağaç bol olduğu için kütük şeklinde korkuluklar var.
Anne burada balık varmış. Anne balık varmış balık.
Evet.
Balık varmış balık.
Şu an evden yaklaşık bir 150 ya da 200 metre uzaktayız. Hemen bir orman alanına giriyoruz ve karşımıza çıkabilecek hayvanları resimli olarak sularda bunlar var. Büyük sazan da görmüştüm ben burada, en az bir 10 kiloluk.
Anne yasak yok bebeğim.
Evet. Burada da resmetmişler. Ciddi anlamda bir doğa koruması var. Efendim bebeğim. Burada da bu şekilde bu kuşların karşımıza çıkabileceğini
Uçmadan. Anne uçmadan.
söylüyorlar. Köpekler serbest gezdirilemiyor doğada dahi. Bırakın insanların arasında, şöyle yaklaştırayım. Doğada dahi köpekler serbest gezdirilemiyor.
Anne.
Kuşların yuvasından korkutmayın deniliyor. Yani yolun dışına çıkmayın. Alkol, sigara yok. Ve araçla geçmeyin.
Zaten sigara.
Vericisi olan araçlarla hayvanları rahatsız etmeyin. Düşünün yani Almanca bilmeme gerek yok.
Çok güzel endemik bitkiler var. Harika bir çiçek.
Anne, oradaki gösterdiği kuşu gördüm.
Gitti mi?
Ay, evet, şu tarafa doğru gitti.
Gitti mi bebeğim? Gitmiş olabilir. Burada çünkü onlardan çok var. Hadi gel bakalım.
Hayır, o kuştan bahsediyorum. Kuş gördüm.
İleride şöyle evin çatısını göstereyim.
Anne atayım mı?
Evlerin çatılarında genellikle güneş enerjisi var. Hatta burada bir dönem elektrik satılamadığı için güneş enerjisi takılması yasaklanmıştı. Burada neredeyse taş görmek mümkün değil. Şöyle ekranı. Evet. Her yer dümdüz. Buraya da çakıl döküldüğü için böyle. Değilse kumlu bir toprağı var. Alplerin sınırının olduğu yerlerde kayalık bölgeler var, dağlık bölgeler var. Onun haricinde dümdüz bir ova diyebiliriz. Tarım çok güzel, yağışta olduğu için verimli topraklar aynı zamanda. Evet. Şu ana kadar yürüdüğümüz yerde bir tane bile çöp görünmüyor. Bizim Türkiye'de en büyük eksikliğimiz o maalesef. Gittiğimiz yere çöp atmayı çok seviyoruz. Hatta bunu maharet zannediyoruz. İçler acısı. Ben buraya geldiğimde ilk dikkatimi çeken sokaklarda dahi küçük bir çöpün bile olmaması. Bahsettiğim yapay göletler bunlar. Yağışlarda fazla suyun toplandığı alanlar. Bunun gibi birçok gölet var. Ve bu göletlere balık atılmış durumda. Abartmıyorum. Eşimle beraber bir gelişimizde burada 10 kiloluk bir sazan. Önce bana inanmadı, sonra hayvan ikinci sefer suyun yüzüne çıkıp da devrilince gövdesi ortaya çıktı. O şekilde görmüş olduk. Balık atılıyor bu göletlere. Birbiriyle bağlantısı var. Tabii bir su devir daimi de var. Değilse yaşamaz büyük ihtimalle. Ama bu kadar küçücük alanda bile birçok balık oluyor.
Aa, gel anne.
Evet, şurada bir tane hopladı, küçüktü ama.
Bakın.
Ondan sonra balık yakalanacaksa da özel izne tabi. Yakalanırsa da çok yüksek cezası var. Şöyle göstereyim.
Haklı.
Bunun gibi dediğim gibi onlarca gölet mevcut.
Anne yap.
Çubuğunu niye bıraktın?
Ha?
Çubuğunu niye bıraktın?
Hangi?
Yabani hayvan çıkarsa karşımıza koruyacaktı o çubuk bizi.
Hayır, şurada.
Ha, sen gölete yaklaşma annem. Derinliğini bilmiyoruz, derin olabilir, tamam mı?
Ha?
Hadi yolumuza devam edelim.
Balık
Evet. Bir tane daha levha. Keşke dil bilseydik. Bir dil bir insan, iki dil iki insan. Bilmediğimiz için ne anlama geldiğini bilmiyoruz açıklamalarda ama bir kartal resmi sanki, yırtıcı. Evet, buralarda kartal var. Balık kartalı muhtemelen. Yine bir levha. Burada da leylek var. Yine aynı şekilde kartal var. Keşke bizim memleketimizde de bu tür aydınlatmalar olsa. Burada da yine uyarı. Evet. Işık diyorum pardon. Uyarı levhası diyelim. Çiçek koparmayın. Kelebek yakalamayın. Böcek ya da başka bir şey. Ateş yakmayın. Yüksek sesle radyo vesaire dinlemeyin. Alkol vesaire yasak. Bahçelerin arasında meşe ve söğüt ağacı yoğunlukta sulak olduğu için ileride orman var. Ormanda ise köknar, Avrupa ladini ve gürgen. Gürgen ağacı çok fazla burada. Ulu oluyorlar. Yaprakları parlak parlak güzel bir ağaç. Ormanlık bölge burada. Küme küme. Bir küme bir yerde, bir küme bir yerde. Şahsa ait ormanlar da var. Şahsa ait olduğu halde kafasına göre kimse ağaç kesemiyor. Yani devlet izniyle yerine fidan ekerek ağaç dikimi, ağaç kesimi yapıyor. Çok sık ormanlar onun için dümdüz, yaşlısı kaldığı için çok kısa sürede gelişebilen ormanlar var. O yüzden Almanya hiçbir zaman kereste ihtiyacı duymuyor. Evet, yol ayrımına geldik. Daha fazla ilerlemeyeceğim. İleride orman var. Şöyle göstereyim. Sık ve altı karanlık orman.
Bahsettiğim gibi şöyle bir küme orman. Ama tabii içerisine girince kaybolacak kadar da büyük. Burada da buğdaylar yeni biçildi. Dümdüz arazi, taş yok ya. Yani bir tane taş şifa niyetini arasan yok. Geri döneceğiz buradan. Şöyle Gülsu da koruyucum. Burada da çiftçiler karavanların içerisinde kalıyor muhtemelen. Bahçeleri var. Burada yine bir levha. Hadi görüşmek üzere.